Merhaba, hayırlı yayınlar. Ben Ayşe'nin arkadaşıyım. İş yerinde beraber çalıştık. Yayın Ayşe için bağlanmak istedim. Bu videoyu da size atmak istedim. Duramadım artık, sabredemedim. Ayşe gerçekten eşini çok seviyor. Belki Ali hatırlayacaktır, ben onu aramıştım üç yıl önce falan. Ayşe'nin Ali'yi ne kadar çok sevdiğini ben de anlatmak istedim. Çocukları için yuvayı düzeltmeleri gerektiğini. Fakat Ali annesini ezemeyeceğini söylemişti. Şu anda da öyle düşünüyorum. Ali annesini ezemez. Ayşe, sana yalvarıyorum ben de. Ali'yi bırak artık. Ali'den sana fayda gelmez. Babanı ağlatma artık lütfen.
Ben de arkadaşıma seslenebilir miyim abi isim?
Bak seslen. Heh.
İsim vereyim mi?
Seslen.
İsim vereyim mi?
Verme ismini kadın şey görünmek istemedi.
Ya seni dinledim, Allah razı olsun. Benim için bağlanmışsın. Ya ben Ali'yi bırakamam. Ali'mi seviyorum. O benim ilk göz ağrım. Çocuklarımın babası.
Bırakamam diyorsun yani.
Bırakamam. Ya seni kırmak istemezdim ama bırakamam. Beni de anla lütfen. İlk göz ağrım.
Ama Ali istemiyor.
İşte abla arkadaşıma dediği gibi Ali annesini ezemiyor. Dün de abla ben YouTube'daki tekrardan izledim.
Heh.
Orada abla kimse yok diyordu, Ali annesinin sesi geliyor abla orada. Ben zarf attım dediğim kısımda annesinin sesi geliyor ileride.
Annesi.
Sonra ben Ali'ye rahat konuşamıyorsun sen yanında kimse var mı deyince de Ali başka bir odaya geçiyor. Şu an bu videoda da annesini yanında göndermiş.
Ali'nin Ali'nin annesi Ayşe'nin eski kayınvalidesi Zeynep Hanım'dan mesaj var, izleyelim.
Bak Allah izin verirse ben Ayşe Hanım hani orada Ali bekliyorum diyorsun ya, Sümeyye Ali'yi bekleme. Bak ben gelin kızıma yelek başladım, burada örüyorum. Sen orada bekle otur. Sen daha çok beklersin. Ben bu gelin kızlarıma patiklerini ördüm. Yeleğini örüyorum. Arıyor beni anneciğim diyor. Bir anne dedim bir anne diye çıkıyor. Biz, biz senden bittik tamamen. Bizim çocuklarımızı ver. Allah senin yolunu da açık etsin, bizimkini de açık etsin. Yeter gari oradan çekil bir an evvel evine git. Çocuklarımızı da bize ver. Sen de başkalarını bul. Biz bulduk. Allah izin verirse bayram sonu düğünümüzü yapıyoruz. Nişanımızı yapacağız, düğünümüzü yapacağız. Sen de çok beklersin. <laughs> Ha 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 baksana nasıl güzeller örüyorum, örüyorum. Ben Allah izin verirse yeni gelinime giydireceğim bunları. Seni çatlatacağım, göreceksin. Sen orada Sümeyye bekleme, bekleme, bekleme. Ha ha bekleme, bekleme. Bak bak. Çok güzel oldu. Hepsini düzdüm, başörtülerini bile yaptım, patiklerini ördüm. Şimdi de yeleklerini örüyorum. Daha çok beklersin. Ha ha ha. Hadi. Allah sana da yol. Bay bay.
Ben de kayınvalideme seslenebilir miyim abla?
Buyurun, buyurun şekerim.
Sevgili kayınvalideciğim. Alim buraya gelecek, ben seni çatlatacağım.
Çok gitme, gitme o kadar. Gel şuraya gel. Şuradan konuş. Görüyor kamerasını. Seslen buradan.
Alim buradan gelecek, ben seni çatlatacağım. Son gülen iyi gülecek.
Çatlayan Zeynep Hanım mı olacak?
Aynen. Ali inşallah şu kapıdan içeriye girecek.
Ama gelmem diyor adam.
Ben onun geleceğini biliyorum abla. O temiz kalpli.
Ya bunun temiz kalple alakası yok ki. Sen de temiz kalplisin, o da temiz kalpli.
Yani hani e, o da beni seviyor abla, ben buna eminim.
Zeynep Hanım da temiz kalpli. Ama kadın diyor ki bitti sizin evliliğiniz. Torunlarımı gönder. Sen de yoluna git. Günah diyor. Sen de işine gücüne bak git diyor.
Yo ben çocukla Alim'le birlikte büyüteceğim abla çocuklarımı.
Hı? E, çocukları Ali büyütmek istiyor da sensiz büyütmek istiyor.
Sonuna kadar devam edeceğim abla.
Sen dedin ki Ali'ye benim hayatımda sen varsın, başka kimse yok dedin. O da dedi ki benim hayatımda sen yoksun dedi.
Yok hani ben senin için öldüm dedi. Sen benim için öldün demedi abla. Hani Ali'nin sevdiğini biliyorum, geleceğini biliyorum.
Telefonda Ayşe'nin babası Arif Bey var. Arif abi nasılsın?
Teşekkür ederim Seda Hanım. İyi günler Konya'dan. Bol bol selamlar sizlere Seda Hanım.
Sağ olasın, sağ olasın. Ee, kızın burada, Ali gelmiyor ama gönderemiyorum onu yanınıza.
Ben şimdi torunlarımı vereceğim Seda Hanım. Sözümün arkasındayım. Vereceğim. Gelsin onlar düşünsün. Kızımı buraya gönderin. Ben yahut da ben geleceğim oraya. Kızımı döye döye getireceğim ben Konya'ya. Seda Hanım. Ben o kadar diyorum. Beni yine ağlatacak. Ağlıyorum ben yine. Şu anda ben dayanamıyorum. Kızıma, kızım başımın tacı. Ben sokağa atmam kızımı ben. Kızım ben başımın tacı bana destek olacak. Gelecek destek olacak. Torunlarımı vereceğim. Ben Seda Hanım tekrar.
Peki.
Vereceğim, sözümün arkasındayım. Onlar ne yaparsa yapsın. Ne yaparsa bu
Peki Arif abi, Arif abi bekleyin, Ayşe cevap versin. Ayşe diyor ki baban geleceğim.
Abla ver, vermeyeceğim.
Gerekiyorsa diyor sürükleyerek diyor eve götüreceğim çocukları.
Abla ben çocuklarımı vermeyeceğim. Alim'le büyüteceğim. Çocuklarımdan ayırmasınlar. Alim'le büyüteceğim abla.
Ama baban diyor ki ben o çocuklara bakamam, çocukları da vereceğiz.
Yok abla vermeyeceğim.
Kızımı da diyor gerekirse sürükleye sürükleye getireceğim buraya diyor.
Yok ben Alim'i bekleyeceğim abla. Ben Alim'i bekleyeceğim.
Yani gelecek mi gerçekten? Gelir mi ya?
Ben,
He?
ben gelmesini istiyorum abla.
Nasıl affettireceksin kendini? Kıskandırmak için gittin, abuk subuk şeyler yaptın adama. Adamın da gücüne gitti şimdi. Niye gelsin?
Abla ben ona her şey için söz vereceğim. Düzelteceğim abla.
Baban diyor ki geliyorum oraya almaya diyor.
Gitmeyeceğim. Alim'i bekleyeceğim abla.
Babana söyle, konuş buradan. Gelsin mi baban, gelmesin mi? Sen söyle, ben ne diyeyim şimdi?
Ya baba gelmesen ben Alim'i bekleyeceğim.
Gelme mi diyeyim adam?
Alim gelecek biliyorum. Herkes Ali'nin gelmesini istiyor.
Yok abla, babam bana kıyamaz, beni sever.
Arif abi duyuyor musun?
Ben kıyarım kızım ben. Ben kıyarım. Torunlarımı vereceğim ben.
Vermeyeceğim.
Sen orada, o, orada gezsin. Antalya'da, Antalya'da ben de torunlarıma bakayım. Öyle üç beş koy beş koy diye yok kızım. Ben torunlarımı vereceğim.
Ben vermeyeceğim.
Ve o gelen ortalık Ramazan günü, mübarek günü. Sen orada durmana gerek yok. Gelirim oraya seni doya doya yine getiririm Konya'ya be kızım.
Vermeyeceğim. Ali'mi bekleyeceğim abla.
Arif abi.
Ben sokağa atamam kızım, ben sokağa atamam seni. Sen de gözümün nurusun. Gözümün nurusun. Kızım ben atacağım, torunlarını vereceğim.
Baba hayır ben...
Sen arkada namusuna diz duruyorsun. Dil uzattı namusuna değil. Senin gururun yok mu kızım, senin gururun yok mu senin? Sen gururlu ol biraz, gururlu.
Baba ben...
Gururlu ol kızım, gururlu.
Ben seviyorum abla.
Beni düşün. Benim kiramı düşün, evimi düşün. Kızım, vereceğim. Vereceğim kızım ben, vereceğim.
Vermeyeceğim. Baba çocuklarımı verme.
Vereceğim, o kadar arkasındayım. Kızım, vereceğim ben. Vereceğim. Vereceğim kızım ben, vereceğim. Sen benim gözümün nurusun. Ben seni sokağa atamam ben seni. Ben seni sokağa atamam. Taşımın tacısın, seni geleceğim. Alıp gideceğim oradan.
Baba hayır ayırma.
Kızım, alıp gideceğim ben seni oradan.
Ben çocuklarımdan ayrılmak istemiyorum.
Erdoğan Bey benim biletimi alsınlar. Seni
Hayır gitmeyeceğim, ben Ali'mi bekleyeceğim. Ben çocuklarımı Ali'mle büyüteceğim. Başka bir başka birisiyle büyütemem. Büyütemem.
Arif Bey kızgın, gelip alacak, sürükleye sürükleye götüreceğim diyor.
Gitmeyeceğim.
Çocukları ver Ali'ye, öyle bekle.
Yok vermeyeceğim abla. Ali göstermez abla. Vermeyeceğim. Ben Ali'mle birlikte büyüteceğim. Alim buraya gelecek. Ben Ali'min ellerinden tutup çocuklarımı da alıp gideceğim.
Peki. Tamam, bekleyelim, biraz daha bekle. Çık çık yavrum.
Allah razı olsun.
Havva Nur gel yavrum. Havva Nur ve Murat hatırlayalım.